Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi beş yılında kurye olmak isteyen arkadaşların yaşayacağı süreçlerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki eskiden her motoru alan kurye olabiliyordu ama artık bu değişti. Şimdi yaşayacağınız süreçleri kısaca özetleyeceğim. Ee, elli C C, en düşük elli C C ticari olan bir motorunuzda artık biliyorsunuz P bir yıldız belgesi çıktı. P bir yıldız belgesi almanız gerekiyor E-Devlet'ten. Daha sonradan arkadaki çantayı veya taşıma sepetini ruhsata işletmeniz gerekiyor. Çünkü artık bütün firmalar bunu şart olarak düşüyorlar. Daha sonra internet üzerinden Trendyol Go Kurye yazdığınızda, e, ilk çıkan sayfadan başvuru yapabiliyorsunuz. Sizi daha sonra mülakata çağırıyorlar. Mülakatta çok basit sorular soruyorlar. Daha önce kuryelik yaptınız mı, motor kullanıyor musunuz, ehliyet kitleniz nedir vesaire vesaire. Ee, ondan sonra bu süreci atlattıktan sonra olumlu olursa size bir evrak listesi gönderiyorlar. Siz, e, bildiğiniz kurye bir arkadaşınız varsa onun muhasebecisinden yardım isteyebilirsiniz. Burada şahıs şirketi açılıyor. Daha sonra, e, vergi levhanız çıkıyor. Kimliğiniz, e, aracınızın ruhsatı, kan kurumu belgeniz ve Trendyol Go ofisine tekrar gidiyorsunuz. Zaten bu bilgilendirme mesajı size gönderiliyor. Bu işlemleri tamamladıktan sonra siz de Trendyol Go kurye olabilmeniz için Trendyol Go'ya ait, e, ekipman satışı gerçekleşiyor. Yani bu ekipmanları almak zorundasınız. Bu ekipmanlar da yaklaşık dokuz on bin T L tutarında tutuyor. Bu ekipmanları da tamamladınız, aldınız. E, Trendyol Go sistemini size ofisteki arkadaşlar zaten o an indiriyorlar ve açıyorlar. E, Trendyol Go'ya başladınız. İlk üç hafta paranız içeride kalıyor sistemde. üç haftanın sonundaki pazartesi günü faturanızı kesiyorsunuz. Çarşamba günü paranızı ekipman kesintisi olduktan sonra alıyorsunuz. Burada bir diğer önemli husus da logo işbaşı. Logo işbaşı, işbaşına dışarıdan, e, almamanızı tavsiye ediyorum. Trendyol uygulaması içerisinde fırsatlar var. Bu fırsatlarda yüzde yirmi bir indiriminiz oluyor. Bu yönden avantajlı.